Tasarım gelseydi. Sayfa geldi.
Belediye Başkanımız Ömer Arısoy Beyefendi mihmandarlığın aramıza katılıyor. Sayın Valim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Sayın Kaymakam hoş geldiniz efendim.
Efendim Metin Bey.
Sayın Valim, Sayın Telif Hakları Genel Müdürüm, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, AK Parti İlçe Başkanım, değerli Hazirun, saygıdeğer misafirlerimiz, sevgili sanatseverler ve güzel Zeytinburnumuzun değerli sakinleri, yine basınımızın çok kıymetli temsilcileri. Zeytinburnu Belediyesi olarak bugün bu güzel atmosferde yepyeni bir kültür ve sanat sezonunun kapılarını aralıyoruz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kültür sanat sezonu açılışımız için davetimize icabet ederek bizimle olmanızdan dolayı ayrı ayrı hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz ve bu özel programda sizleri içtenlikle karşılamaktan mutluluk duyuyoruz. Efendim hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer misafirlerimiz, Zeytinburnumuz tarihi boyunca kültürün, sanatın ve insanların buluşma noktası olmuş bir ilçemiz. Bu geleneksel mirası Sayın Başkanımızın vizyonuyla her yıl daha da ileri taşıyor ve kültür sanat meraklılarına unutulmaz programları ve etkinlikleri sunmaya devam ediyoruz. Bu yeni sezon boyunca da sahne sanatlarından sergilere, sempozyumlardan festivallere, konserlerden atölyelere kadar harika birçok etkinlikle dolu bir sezon meraklılarını bekliyor olacak. Bu yıl yine kültürün ve sanatın sınırlarını zorlayan muhteşem etkinlikler, çok özel eserler ve pek kıymetli isimler ve sanatçılarla buluşacağız. Aynı zamanda kültür ve sanatın toplumumuz üzerindeki birleştirici gücünü iyice deneyimleyecek, toplumumuzun daha da güçlenmesine tanık olacağız. Kıymetli misafirlerimiz, bu özel açılış etkinliğimize katıldığınız için tekrar teşekkür ediyoruz. Hep birlikte yeni kültür ve sanat sezonumuzun keyfini çıkarmak için bugün harika bir yolculuğa çıkıyoruz. Emeği geçen herkese içtenlikle teşekkür ediyor. Keyifli ve unutulmaz bir sezon diliyoruz. Zeytinburnu Kültür Sanat iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi dört sezonumuzu hayatını sanata adayan ressam Metin Aşoğlu Artık Sanat Sergisi'yle açıyoruz. Değerli ressamımız Sayın Metin Aşoğlu, sanat kariyerinin son sekiz yılını, tüm çalışmalarını ülkemizde ve dünyaya büyük felaketlere sebep olan, gittikçe büyüyen bir problem olarak insanlığı tehdit eden karaların, denizlerin ve uzayın kirletilmesi karşısına konumlandırdı. Sanayi atıklarını toplayarak bütün sanat birikimiyle ezber bozan özgün tablolara dönüştürdü. Bu özel proje, Sıfır Atık Proje'nin örnek ilçesi, hizmet binası kategorisinde sıfır atık belgesi alan ilk belediye ve yaptığı örnek uygulamalarla bu kapsamda önemli sekiz önemli ödülün sahibi Zeytinburnu'muzda gerçekleşiyor ve sanatseverlerle buluşuyor. Değerli konuklarımız, hepinize içtenlikle tekrar hoş geldiniz diyoruz. Açılış konuşmaları için ev sahibimiz, Şehri Emini ve Saygıdeğer Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u kıymetli
Sayın Valim, çok değerli Kaymakamım, Kültür ve Turizm Bakanlığı Telif Hakları Genel Müdürümüz, kıymetli dostum, AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız, Belediye Meclis Üyelerimiz, muhtarlarımız, İlçe Gençlik Kolu Başkanımız, kıymetli sanatseverler, kültür sanat dünyamızın aziz temsilcileri, mensupları, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Zeytinburnu Kültür Sanat'ın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezon açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir kültür sanat mevsimi daha başlıyor. Zeytinburnu Kültür Sanat, kendine inanan, şehrine inanan, kültür ve sanatın diriltici gücüne ve en önemlisi de birbirine inananlar için çok değerli sanatçımız Metin Aşoğlu'nun Artık Sanat Sergisi ve Mazhar Alanson'un konseriyle bu yıl tam on dördüncü kez kapılarını açıyor. Bizim gözümüzde Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi'nin bir gurur vesilesi ve mihenk taşı olduğunu söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Hem soyut hem soğuk somut varlığıyla bu bina köklerini güçlendirdikçe, insanların varlığına aşina olduğu bir buluşma noktasına dönüştükçe Zeytinburnu'nun da her gün biraz daha iyiye, aydınlığa, feraha, kemale erdiğini düşünmek istiyorum.
Çünkü yıllar evvel ektiğimiz tohumların yeşerdiğini, diktiğimiz fidanların filizlendiğini, artık en somut biçimde gördüğümüz, koridorlarını gururla arşınladığımız bir yerdir bizim için ZeytinBurnu Kültür Sanat. Burada öykü yarışmasına katılan, yazarlık atölyesine devam eden bir öğrencinin adım adım yazar oluşu. Burada hat kursuna başlayan bir gencin hattatlığa uzanışı, bir genç sanatçı adayının burada temel, temel resim derslerine katılıp Güzel Sanatlar Fakültesine önce öğrenci, sonra mezun olduğu, eserler verdiği, sergiler açması, seminerlerimize devam eden bir öğrencinin akademisyen olarak yoluna devam edişi ve böyle daha onlarca örnekten daha gurur verici ne olabilir? Evet, gururla tekrar edebiliriz. Bugün Türkiye'nin kültür sanat dünyasındaki insanların önemli bir kısmının hikayesinde ZeytinBurnu Kültür Sanat anlamlı bir durak olarak yer almaktadır ve yer almaya devam edecektir. Şairin deyimiyle bir orman gibi kardeşçesine yaşadığımız güzel şehrimizde hepimizi kültür sanat etkinlikleri etrafında buluşturan, yakınlaştıran, derinleştiren kurumlarımıza olan ilginiz bizi de motive etmiş, hizmet etme coşkumuzu artıran bir unsur ola gelmiştir. Açıldığı günden bu yana ZeytinBurnu Kültür Sanat'ta bin iki yüz yirmi dokuz seminer ve söyleşi, dört yüz elli beş sinema gösterimi, bin yüz otuz sekiz tiyatro gösterimi, on sekiz sempozyum, iki yüz seksen iki özel etkinlik, üç yüz doksan yedi konser düzenlendi. Bütün bu etkinliklere bir milyon yüz yirmi dört bin dokuz yüz otuz beş kişi katıldı. Yine açıldığı günden bu yana resimden müziğin çeşitli branşlarına, yazarlıktan halk oyunlarına, hat sanatından ebruya, minyatüre, tezhibe her yıl ortalama yirmi dört branşta kültür sanat kursu verildi. Bu kurslardan toplam on iki bin yedi yüz doksan sekiz kişi sertifika alarak mezun oldu. sekiz Ekim'e kadar, yani pazar gününe kadar başvuruların devam ettiği yirmi beş branşta açtığımız kurslarımıza bu yıl şu ana kadar üç bin altı yüz elli yedi kişinin başvurduğunu da eklemeliyim. Sizi fazla sıkmamak, Ve hızlı bir özet olarak verdiğim bu bilgilerin hiç de hafife alınır olmadığını düşünüyorum. Zeytinburnu Kültür Sanat'ın yıllar içinde bir kültür sanat mahfiline dönüşmesini, her gün biraz daha çoğalmasını, tanınmasını, faaliyetlerin çeşitliliğinin artmasını, deneyim ve de- derinlik kazanmasını sadece ilçemiz değil, şehrimiz ve ülkemiz adına büyük bir gurur kaynağı ve kazanç olduğunu tekraren söylemekte bir beis görmüyorum. İşte bu kıvanç ve heyecanla yeni bir kültür sanat dönemini başlatıyoruz. Bu yıl Profesör Doktor Ömer Türker, Doktor Olcay Aydemir, Samet Karagöz, sevgili Murat Çekin, Merve Akbaş, saygıdeğer Nabi Avcı gibi kültür sanat dünyasının önemli insanlarıyla çok kıymetli programlar yürütülecek. Değerli hocamız Nabi Avcı'nın ilhamını Muhammed İkbal'in bir kitabından alan Peyam-ı Garp programını bu yılın güzel haberi olarak ayrıca büyük bir coşkuyla karşıladığımı itiraf edeyim. Bütün programlarımız gibi bu programı da takip etmek için sabırsızlanıyorum. Bu yıl geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi Türkiye'ye, Türk kültür hayatımıza unutulmaz katkılar sunmuş şair, yazar, kültür adamlarını hatırlamak için doğum ve ölüm yıl dönümlerini vesile kılacağız. Ekim ayında Hilmi Ziya Ülken paneliyle başlayacağımız özel etkinlik setimiz Kasım ayında Sait Faik, Aralık ayında Orhan Şaik Gökyay, Ocak ayında Abdülbaki Gölpınarlı, Şubat ayında Süha Arın, Mart ayında Halit Refiğ, Nisan ayında Behçet Necatigil, Mayıs ayında Haldun Taner'le devam edecek. Zeytinburnu Kültür Sanat, geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda devlet tiyatrosu sahnesi olarak hizmet vermeye devam edecek. Sahnemizde tiyatro severler için her ay iki oyun sahnelenecek. İstanbul Devlet Modern Folk Müzik Topluluğu ve İstanbul Devlet Türk Halk Müziği Korosu her ay konserlerine devam edecek. Sözlerime son verirken kültür sanat sezonumuzu açtığımız bu güzel günde davetimize icabet ettiğiniz için başta İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül olmak üzere bütün misafirlerimize, sanatseverlere, kültür sanat insanlarına çok teşekkür ediyorum. Metin Aşoğlu'na tekrar bu muhteşem eserleri bizimle paylaştığı için, Kültür Sanat Merkezimizi onurlandırdığı için çok teşekkür ediyorum. Küratörümüze çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Yalnız bırakmadıkları için müteşekkir olduğumuz İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül Beyefendi'yi kıymetli alkışlarınızla konuşmaları için huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Sayın Valim, buyurun.
Sevgili sanatseverler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İstanbul'umuzun birçok zenginliği var ama hiç şüphesiz en önemli zenginliğimiz beşeri sermayemiz. Bunun içerisinde de en kıymetli olanlar kültür sanat insanlarımız. Bu açıdan İstanbul'u İstanbul yapan kültür adamlarımız, sanat adamlarımız bu şehri daha da kıymetli hale getiriyor. Ben kendilerine bu şehre verdikleri emeklerden dolayı, ülkemize kazandırdıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Belediye başkanımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Zeytinburnu kültürle, sanatla anılan bir ilçemiz ve yediden yetmişe herkesin sanat faaliyetleri yapabileceği ortamlar hazırlandı. Zeytinburnu'nun özellikle son yıllarda baktığımızda bu gelişmeyi çok açık bir şekilde görebiliyoruz. İnşallah görev yapacağımız süre içerisinde okullarımızdan başlayarak kamunun her alanında bu çalışmalara katkı vermeye gayret edeceğiz. Ben Metin hocamızı tebrik ediyorum. Sıfır atık denildiğinde sanki soyut bir kavrammış gibi bazen anlaşılabiliyor. Ama sizin yaptığınız eserlerle birlikte bunu daha da iyi görmüş oldum. Ben katılan, katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Oldukları için şükranlarımızı sunuyoruz. Saygıdeğer misafirlerimiz, değerli konuklarımız, şimdi sergi açılışımızı gerçekleştireceğiz. Sergi alanımızın girişinde basın
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.